Bunlar savcılığa, tamam?
Tamam avukat hanım.
Bunların birer nüshası da ceza ve tevkif dairesi için.
Tamam avukat hanım.
Beni cepten ararsın, tamam mı?
Tamam avukat hanım.
Burada olmayabilirim. Osman? Canım. Osman. Seni çok özledim. Canım benim.
Ben de çok özledim seni.
Bir daha gitme, tamam mı? Bir daha sakın hiçbir yere gitme.
Ya tayinim çıkarsa?
Gitme.
Emir gelirse?
Gitme.
Operasyon.
Ha, gitme.
Kuzey Irak.
Gitme.
Ya Beşiktaş kaybederse?
Hmm. Deli.
Ne güzel gözlerin varmış senin. Unutmuşum.
Defol Osman ya.
Hadi gel gidelim.
Nereye?
Şuraya bak Nihan, bak bak. İşte İcra ve İflas Hukuku, Ceza Muhakemeleri Kanunu, ne bu terörle mücadele kanunu. Bu ne mesela? Bu ne? Tuğla gibi bu ne ya? Hadi gidelim, çok sıkıcı bir yer burası.
Aa.
Ne oldu?
Annem.
Ne oldu annen, hasta mı?
Hayır ya. Ya. Utanç verici ama tutuklu şu anda.
Niye?
Bir kadını vurdu.
Kadını mı vurdu? Anne.
Ya hiç sorma. Oraya gitmem lazım. Neyse. Ben seni çıkar çıkmaz ararım, tamam mı?
Git tabii, git git. Ben de Tugay'a gideceğim zaten. Nihan. Çok özledim seni. Ne yapacaksan çabuk yap ve sonra hemen ara beni, olur mu?